Sevima'nın mutfağından herkese merhaba. Bugün e, çok az malzemeyle bir kek yapacağız. Hem de San Sebastian cheesecake, peynirli kek. Şimdi size hemen malzemelerimi söyleyeyim. Şurada sekiz yüz gram beyaz peynirim var, taze peynir. iki su bardağı toz şekerimiz var. iki paket kremamız var. bir tane vanilya. altı adet yumurtamız var. Yumurtalarımızı tek tek koyacağız karışıma. Bir de şuna dört silme yemek kaşığı dolu olmayacak silme unumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi ilk başta yapacağımız e, işlem peynirlerimizi ve şekerimizi birlikte çırpacağız. Peynirlerimizi koyduk. Şimdi ama bütün işlem boyunca hep orta devirde olacak. Sakın yüksek devirde çalıştırmayın mikseri. Homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Evet, krem peynirimiz, daha doğrusu beyaz peynirimiz böyle homojen, çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi iki su bardağı toz şekerimiz var. Önce bir su bardağını koyuyoruz. Şöyle hafif çırpıyoruz. Sonra hemen diğer bardağı koyuyoruz. iki bardak şeker. Bunları da güzel karıştırıyoruz. Şeker iyice eridi. beş dakikaya yakın çırptım. Şöyle. Katı olmayacak. Şu tam bir kıvamdır. Şimdi sıralamaya göre kremamızı döküyoruz. iki paket kremamız var. Kremalarımızı da güzel döküyoruz içine. Önce bunu çırpalım. En düşük devirde. Şimdi diğer kremamızı koyalım. Ve üzerine vanilyamızı dökelim. Bunu da bir iki dakika kadar çırpıyoruz. Şimdi yumurtalarımızı tek tek ilave ediyoruz.
Bu şekilde tüm yumurtalarımızı tek tek ilave ediyoruz. Hepsini birden içine koyuyoruz. Evet, tüm yumurtalarımızı tek tek kırdık. Tek tek çırptık. Şimdi unumuz var. dört silme yemek kaşığı unumuz var. Onu şöyle elekten geçirerek onu da yavaş bir şekilde çırpacağız. Önce biraz karıştıralım ki üstümüze sıçramasın un. Yine düşük devirde. Undan sonra mümkün olduğunca çok çok az çırpacağız. Şöyle şunu kenara alalım. Şimdi bir spatula yardımıyla yanlardan içe doğru karıştıracağız. Bu arada fırınımı iki yüz on dereceye açtım. Fırınım ısınıyor. Mutlaka fırının iyice ısındığından emin olun. Cheesecake koyarken çok çok önemli noktalar bunlar. Peynirli keklerde ısı çok önemli. Bir de raf bir alta alın rafınızı ki üstü iyice kızaracak. Bir hafif bir yanmışlık tadı olacak. Zaten lezzet veren çok güzel bir lezzet oluyor öyle. O kızarıklığı, o yanıklığı oluyor. Evet. Şöyle yanlardan içe doğru iyice karıştırdık. Şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Evet. Kelepçeli kabımızı ben çift kat yağlı kağıt koydum. Yağlı kağıdı da fırçayla çok hafif yağladım. Böyle kek hamurumuzu koyuyoruz. Buraları kesmeyin. Ben kesmeyeceğim. Şöyle şişecek çünkü o. Şimdi iki yüz on derecede yirmi beş otuz dakika piş, otuz dakika kadar pişmesi yeterli olur. Ama üstü iyice kızarınca şöyle hafif çıkarırsınız, bir sallarsınız. Eğer hafif bir sallanıyorsa, yani güzelce bir sallanıyorsa tamam olmuş demektir. Yani otuz dakikadan fazla olmayacak ama herkesin fırını farklı, her zaman söylediğim gibi. Şimdi ben fırınıma koyacağım. Ee, bakacağız. Yalnız fırında piştikten sonra bunun lütfen dikkate alın. otuz dakika kadar geçtikten sonra pişmişse eğer fırınınızı kapatın, kapağını açın.
Açık bir şekilde on beş dakika fırının içinde dursun kek. Ondan sonra mutfak tezgahına alın. Ve oda sıcaklığına gelince de buzdolabına kaldıracağız. Şimdi ben fırınıma sürüyorum. Evet, şimdi cheesecake'imiz tam otuz beş dakika oldu. Oo, muhteşem görünüyor. Harika. Evet, olmuş. Şimdi fırınımızın kapağını açık bırakıp fırınımızı kapatıyoruz. Ve on beş dakika bu şekilde dinlemeye, dinlenmeye bırakıyoruz. Evet. Cheesecake'imiz hazır. Dışarı çıkardık. Fırında bir on dakika bekledi. Ben şöyle bir nasıl sallandığını göstereyim size. Çok çok güzel oldu. Şimdi bir on beş dakika şöyle beklesin tezgahın üstünde. Sonra dışarı çıkaracağız. Evet, kekimiz oda sıcaklığına yavaş yavaş geldi. Şöyle çift kağıt koymuştuk her ihtimale karşı. Evet, harika bir kek oldu. Bakın. İşte istenen kıvam bu. Nefis. Harika olmuş. Çok çok güzel oldu. Evet. Şimdi iyice soğumasını bekleyeceğiz. Buzdolabına atacağız. En az bir dört beş saat buzdolabında duracak. Ama bir gece bekletirsek tadına doyum olmaz. Kıvamı mükemmel olur. Evet, kıvamını da biraz sonra dört beş saat sonra inşallah göreceğiz. Yalnız kekimiz gerçekten muhteşem oldu. Şöyle sallanması. Şu olay, işte şu olay kekimizin kusursuz olduğunun göstergesi. Rengi, karamel rengi nefis oldu. Çok çok güzel oldu. Evet. Şimdi buz, e, dinlendirelim. Buzdolabına atalım. Tamamen içine çektikten, dinlendikten sonra dilimleyelim. Evet. Nefis cheesecake'imiz, San Sebastian cheesecake'imiz hazır. Çok güzel oldu. Şöyle yumuşacık. Bir beş saati geçti herhalde buzdolabında. Şimdi şöyle bir dilim alalım oradan. Bakalım. Tam ortadan. Şöyle.
Fazla hareketler yapmayın ki daha rahat bir tek seferde kesmeye çalışalım. Evet. Dokusu muhteşem. Dokusu harika. Evet, orayı da kesmişiz. Şimdi tabağımızı alalım. Evet. Bakar mısınız? Yani şahane oldu. Tam o istediğimiz gibi hafif ıslaklığı şuraya doğru sıvılaşıyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Şöyle hatta kaşıkla size göstereyim. Zaten bunun özelliği bu. Krema gibi harikulade. Tam uçlara doğru hafif ıslaklık. Ve şimdi sizin için tadına bakıyorum. O kadar güzel ki, o kadar lezzetli ki. Şöyle görüyor musunuz şu iç dokusunu şurada? Yumuşacık. Buraya gittikçe sertleşiyor. Evet. San Sebastian cheesecake'imiz hazır. Nefis oldu. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Abone değilseniz abone olun. Ee, videolarımı paylaşın. Lütfen yorumlarınız çok çok kıymetli. Yorum yapın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.